Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arifiye Gölya'dayız.
Göl. Gölya. Göster manzara derken seni demiştim.
Hemen. <laughs> Böyle çok güzel bir yer. Piknik alanları var burada. İnsanlar piknikler yapıyor.
Bütün aileyle geldik.
Çadır falan yapıyorlar. Çadır.
Üretiyor.
<laughs> Aa dur ben çekelim. Balık falan tutuyorlar arkadaşlar. Wow. Çok insan var burada. Devam edeceğiz çekmeye. <laughs> Bugün bisikletle böyle etrafı tutuyoruz.
Sude'yi gezdiriyorum.
<laughs> Konvoy yaptık.
Buraya başlayacak. Anali. Aile konvoyu.
Aile konvoyu. Kaan Ali orada.
Temiz olsun da elim. <laughs>
Aa, hızlı sürüyorsun.
Yok ben de hızlı şoför.
<laughs> Hızlı sürüyoruz.
Diğerlerinde zil vardı bu arada.
Şimdi
Kaza yapma oranımız çok yüksek.
değil mi? Ayağımla durdurmaya çalışıyorum. El freni var. Olsun, öğreniyoruz, öğreniyoruz.
Kaydım. Ha.
Abicim yol sizin. Evet arkadaşlar.
Biz Eskişehir'e gittiğimizde
Şimdi hayvan bahçesi.
çok güzeller.
Sağ baştan sayın bakayım.
<laughs> Kuş.
Bir. Aa, kuş da geldi.
Kuşun ne işi var?
Kuş aralarında gariban. <laughs> Başka ne var?
Orada neler var?
Gidiyorum.
Çeksene.
Ha, bir tane daha geldi.
Mert'le beraber çek.
<laughs>
Gel lan. Lan nereye gidiyorsun?
Yavru.
Ne?
Keyif yapıyorlar.
Çok tatlı.
Baksana şunlar nasıl yatıyorlar. Keyif yapıyorlar. <laughs> Sabah, aha, kocamanına bak, koca boynuzlu ya.
Şu çok tatlı yiyor ya.
Ana bitti lan.
Onun boynuzu yok.
Al sen, ben çitlerin arkasına atlayıp içeri gideceğim bununla beraber. Atlayayım mı?
Neye gideceksin?
Çitlerin içine atlayayım.
<laughs> Kanali Hayvanat Bahçesi turu.
<laughs> Evet.
Buradan mı var sadece bunlar? He, su yeri hepsi zaten yorulmuşlar herhalde.
Aynen oradalar zaten. Kanali çek kanali.
Kanalı YouTube'dasın, YouTube'da.
<laughs> Kanali hayvanlarla tanışıyor.
D vitamini alıyor. D vitamini.
<laughs> Yapamadım.
D vitamini.
Siz de mi aldınız su? He, almışlar ya.
Erdem aldı.
Sen de mi aldın?
Ana.
Neyse iki tane dursun, bir şey olmaz.
Hadi yukarıda bekleyelim ya. Bu eşek defnedemedim.
Tut.
Eşekleri değil mi?
Ben de bakayım.
Sen de çekil.
Nereden elini aldın sen?
Yaklaş ya, bunu sev.
Hı.
O elini uzatınca kafasını uzatıyor bak. Elini uzat.
Gel buraya.
Bugün mutsuz.
Bugün hali yok.
Şu atlara bak.
Hı.
<laughs> Evet, yolculuğa devam.
He?
Şoför.
Şöyle.
Çekilin yoldan. Düt düt düt.
Zil var değil mi burada?
Var, ben ağzımla yapıyorum.
<laughs>
Güzelmiş ama ya. Açık. Usta şoför.
Evet. Hala bisiklet turuna devam ediyoruz.
Az kaldı.
Nasıl diyorlar?
Oha, halı sahayı yıkıyorlar bak. Şeyi.
Evet.
Oha, buradan daha çok geliyorlar bak. Trafik var.
Aa, trafik var.
Abla çekilin. Trafik sağdan akıyor. <laughs>
Önüne bak.
Abla ezecek bizi.
Kolay gelsin.
Hızlanın.
Hızlan. Hızlan. Hızlan.
Kırmızı motor. Devam edin.